Selam arkadaşlar. Bugün KISADAN hisse de seçmiş olduğumuz şirket Birleşim Mühendislik. Birleşim Mühendislik yeni halka arz olan firmalardan bir tanesi. Şöyle geçmişindeki hareketlerine bakacak olursak da şayet halka arzı sonrasında şöyle yukarı doğru hareket yapıyor. Sonra tekrar geri geliyor halka arz fiyatına. Ondan sonra küçük bir tepki, sonra tekrar geliyor. Yine küçük, daha küçük bir tepki. Sonrasında da burada aşağıya kırıyor. <clears throat> Yani şu seviyenin 9.19 seviyesinin aşağıya kırıyor. Sonrasında da böyle bir buraya da artık 8.30'a da zamansal dip diyebiliriz. <clears throat> 8.30'un altına sarkıyor. Sonra tekrar üstüne çıkıp yine kuvvetli bir şekilde az bir marj da olsa yukarıya doğru hareket yapıyor. Sonra tekrar 8.30'a 1, 2, 3 sefer gelip sonrasında da şurada gövdeyi baz aldığımızda şöyle baktığımızda da bu düşeni kırıp 9.19 üstünde hareket ediyor. Şu anda 2 günlük bir kapanış söz konusu 9.19'un üstünde. Şimdi biz de buradan baktığımızda, bu şekilde baktığımızda 8.30'u zamansal dip olarak görüyoruz. Bu 9.19'un da üstünde kaldığı müddetçe <clears throat> sıralı hedeflerin zaten 9.19'da şurada ilk yukarı aşağı geldiğindeki iki sefer temas edip yukarı tepki verip üçüncüde aşağı kırmış olduğu seviye bu 9.19. 9.19 9.75 aralığında şu anda. Burada da karşımıza çıkan yukarı yönlü hareket ettiğini düşünecek olursak, eğer yukarı yönlü hareket edebilme ihtimaline karşı oradaki olasılıklara bakacak olursak da iki tane rakam altın oranlar var: 61.8 ve 78.6. Buradaki o oranların karşılığı da bizde ilk önce 10.66 ve 11.30. Biliyorsunuz arkadaşlar, ilk önce mesela yukarı yönlü hareket ettiğinde burada dip oluşmuş. 9.19'un üstünde kaldığı müddetçe diye bahsettik. İlk direnci 9.77. Bunu da aştığı takdirde buraları hedefleyecektir. Özellikle de bu Fibonacci 78.6'yı 61.8 ve 78.6'yı buradaki hareketleri hacimli bir şekilde yukarı kırarsa da bu sefer yukarıdaki en son tepesi olan 12 12 hedefliyor. Şurayı aşması çok önemli oluyor. 61.8 ve 78.6'yı. Sonrasında bunun üstünde tutunduğunda da işte hedefleri daha yukarıdaki Fibonacci seviyeleri oluyor. Bunları da işte merdiven basamakları diye tabir ediyorum. Burada görüyorsunuz araları açılıyor. Haliyle de kar marjı da çoğalıyor. Buradaki hareketleri hızlı da olabiliyor aynı zamanda. Bu seviyelere geldikten sonra da bu seviyeleri artık takip ediyoruz. Yani buraya geldi, hedefine geldi diye bir durum olmuyor. Bunun üstüne çıkıp sonraki daha yukarıdaki hedeflerine varmayı da <clears throat> hareketleri bu şekilde de olabilir. Dolayısıyla biz buralara geldiğinde artık bunu aştığında 11.30'un altına düşüp düşmediğine bakıyoruz. İşte bir orada artık stop seviyesi olarak bizim için 11.30 oluyor. Eğer burada pozisyonlanıldıysa şayet, hem bu hisseyle alakalı söylemiyorum bunu. Genel grafiksel olarak durumlar böyledir yani. 11.30'un altına sarkar, altındaki kapanışlarda tabii ki <clears throat> stop olunur. Mesela burada pozisyonlandıysa artık sen kar al yaparsın. Sonra tekrar aşağıya gelip nereden döndüğüne bakmak gerekir. Yukarı doğru hareketlerinde de eğer açtığı takdirde burada 12.12 ve 14.49, sonrasında da 18.32 olarak karşımıza çıkıyor Fibonacci seviyeleri. Onların üstünde de Fibonacci hedefleri olarak 22 ve 24 lira rakamları var. Tabi bu 8.30 zamansal dipten şu 18'e giderse, Fibonacci 2.618'e giderse burada zaten %100 yapmış oluyor. Sonraki şu 24 liraya da giderse şayet en üst hedefine, buraya gittiğinde de yani burada 2x yapmış oluyor. Burada da 3x yapmış oluyor. Haliyle hedefleri bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii ki kendi zamansallığında bu yine bunları merdiven basamakları olarak görüp ona göre <clears throat> takip etmek gerekir. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Kısadan hisse bölümünde birleşim mühendisliği aldık. Grafiğini de beğendik. Umarım yatırımcısı için güzel olur. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsun. Sonra alarm zilinizi de kurarsanız böyle benim anlık paylaşımlarımdan anında haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.